Yükleniyor Vanspor beraberlik için. Ahmet baktı ceza alanına, Ahmet şimdi ceza alanına gönderdi. Gol pozisyonu, top ağlarda gol! Harun attı, 1-1 oldu. Artı değer Vanspor Futbol Kulübü Bursaspor karşısında eşitliği yakalıyor. Dakika 68. Skora denge geliyor Bursa'da. Bu sezon 4 golü vardı. Beşincisini Bursaspor'a atıyor Harun. Ümit Bozkurt görüntüde, Vanspor Teknik Direktörü Harun'la fileleri havalandırıyor. Artı değer Vanspor Futbol Kulübü. İşte Harun burada top önünde kaldı. Zor bir açı ama topu ağlarla buluşturdu. Ahmet Eren'in ortası. Harun'un golü. Skor 1-1 oluyor Bursa'da.